Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Cemal. Bugün sizlerle birlikte arena oynuyoruz.
Susar mısın? Merhaba herkese. Bugün arenada Poppy oynuyorum. Yanında da Cemal abi var. O da Leon aldı. Çok seri bir giriş yaptım abi. Pıt.
Allahu Ekber.
Ha, o ne? Gel bura. Hop W attım. Nereye gidiyorsun anladın mı?
Allahu Ekber. Bu iş beni okşadı, ben çiçek yiyeceğim.
Sağdaki şeyi al. Alttaki şey gitmemiş. Enayi.
Helal lan sana.
Hop. Hop. Hop.
Ey orospu çocuğunun koyduğu şeye bak.
<laughs> Ne söyledim ya? O sadece deniyor, tamam mı?
Git.
<laughs> Ona neden gidiyorsunuz? Hadi at.
Güzel çabalıyor. Oo.
Reis. Yukarıdaki çiçek gelmiş ama alamayız biz onu. Stun. Kalkanımı aldım. Ben çiçek aldım. Ah be, E'ye aslında çok önceden basmış, biliyor muyuz?
Ah lan, o nasıl vurmadı?
W bastım, hadi at oğlum.
Hadi oğlum.
Hadi kazan. Hadi.
Ya ha, hep hadi sen de be, uzatma.
Cemal abi. Bastım W'ye.
Çiçeğe bak, çiçeğe bak, çiçeğe bak.
Aldım. Diğer çiçeğe. Q attım. Çok mızrak biriktiriyor sende. Sen git. Portaldan bile geçebilirsin yani. Sen geçmediysen portaldan ben geçiyorum.
Hak lan amına koyayım.
Dojladım Q'sunu.
Okşadı beni bildiğin.
Bir tane bırakayım mı sana? Çek. Git bir tane çiçek al.
Yo, iyiydim aslında.
O zaman ben alıyorum. Çiçek alıp geleceğim. Bırakırsa beni.
Al.
Bırak. Aldım. Q'yu koydum.
Tuttum.
E geliyor. Arada ben yanlışlıkla Nautilus'a vuruyorum. Q'yu attım.
Ve kaçırdım ama.
E geldi. E attım. Stunladım.
Çok iyisin.
Portala gitti. Enayi öldü.
Tamam, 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 tamam.
W bastım. Q atar diye.
Tutuyorum.
Kalkanı aldım.
Aslan parçası orada ama lan hadi.
Vurdum. Vurdum. Q attım. E geliyor. E'yi koydum.
Durdurdum ben. Nice.
Twitch.
Daha iyi bir seçenek yoktu, emin ol.
Twitch.
Hareket ettirmedim lavuğu da benim ultimden de çıkaramaz. Maymun. Gel.
Q'yu attım. Düz vuruş attım. Patladı.
Öldü.
W bastım. Sanadım. Q attım.
Sana bak Allah'ım diyor.
Gariban.
Beklesem.
Daha dur sen oradan çık. Çiçeğe vuramıyorum. E geliyor.
T V'deyim. Sadece T V'deyim. Yat.
Sen biraz can yenile istersen. Ya da öl. Erkenden öl, seni kaldırayım. Bu ortada öl. Bak ortaya geçiyor. Vuramıyoruz şeye bak. Çiçeğe ben vuramıyorum. Aa vurdum bir tane.
Ben de vuramadım. Ben full adama vurdum.
Dur dur dur. Siktir.
Hadi lan, hadi lan.
<laughs> Aa flash'ı varmış.
Aa, flash attı.
O ulti attı bir de.
Ulti attım ben de.
Çiçek geldi.
Yattım ama alırsın herhalde. Nice hocam.
M F.
Benim itemler ne?
Swain'in nick'e bak. Belalım. Ya bak.
Belalım yaban çiçeğim.
Bra. Allah kahretsin.
Allahu Ekber.
Ya şey düşün. Can geldi. Ananı avradını. Çok iyi. Alttaki çiçeğe gel.
Nereden düşünsem kötü yaparım.
Gelemiyor tabi. Ben alıyorum. Sen ölünce seni kaldıracağım.
Aa, herkesin de flash'ı var.
Geldi ultim bir daha. Alan biraz gelsin.
Manası azaldı. Yani ulti açık olsa bile manası azaldı şu an. Çok iyisin abi.
Gel cana gel. Gel cana gel. Gel. Al ikisini. M F öldü. Bunun ultisi kapanmamış ya.
Onun acısı...
Bence bu ultisi kapanmadan öldürür bizi. Alan kapansa da ne dedim.
Ya bilmiyorum da bunun şeyini kapatamazsın ki. Keşke yemeseydin iyi.
Sana atmaya çalıştım da.
Direkt giriyorum. Direkt. Ha, gerçi giremem lan.
Gir gir şeyim var. Ulti attım. Ne oldu orada ya? Diğer çiçeğe gidiyorum ben. Gidebilirsem yani. Seni biraz sattım ama aga kusura bakma. Portala gidebiliyorsan git.
Abi portala girsem de bir şey değişmez ki. Amına sikeyim, beni dışarı attı Hüseyin, niye beni portala soktun?
Artık değişme. <laughs> Özür dilerim. Ben onu söyledim, alan daha gelmemişti.
<laughs> Ya. Aha.
Bana vururlarken vur onlara.
Hadi bakalım.
O nasıl vuruyor? Blitzcrank bana nasıl vuruyor? Oo. O da ultisi bana attı.
Gel gel bana gel bana. Blitzcrank değil bak.
Gelemiyorum. Vuruyor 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 vuruyor. Neye geliyor? Helal sana. Öyle ama.
Hala daha vuruyorum. Lan iyiyim.
Şey gidemedim.
Amına koyayım indirtmediler. sekiz saniye C C yedim.
Abi bu ne? Bu ne?
Hadi bak.
Benden alakasız kasacak. Gel bu adama. O Pyke da vurdu güzel. Hala bana vuruyor ya. Arsız herif.
Ben yarı can attım.
E'yi bir koysam. Ben kestim. Çok iyi can aldım.
Kapat. Hadi.
Bir tane vuralım.
Hadi artık amına koyayım. Yes yes.
<laughs> O ses neydi ya? Caitlyn, Lucian ikisi de fark etmez ama şunu yüz on biliyor musun? Sonra ruh bağı gelmiş. Takım arkadaşına verilen hasarın yüz on beş kadar takım arkadaşına elde. Lucian'a da vurabiliriz aslında. Lucian'a vuralım. Caitlyn de hasar yiyecek ya, yüz on beş olmuş. Geldim ben abi. Çok iyi.
Tuttum.
<laughs>
Anladım. Amına koyayım adam çıkamadı.
Adama şey geldi. Flash'ta şeye kaçtı.
Geçtim.
Çok iyi. Adam uçtu abi. Bir tane vurdum ona. Ben bunu keserim sen ona gidiyorsan. Da bu oraya atladı. Dikkat, can alıyorlar.
Ayrı gitmiyoruz abi.
Ben Lucian'a da alamıyorum.
Gel.
Aa özür dilerim.
Ultim.
Şey vurdum. Şey vurdum olmasın diye. Tamam. Ultim geliyor benim. beş saniye. Stunladım.
Ben de bunu tuttum. Tamam. O.
Oha. O ne?
Ha?
O ne?
Tamam. Bırak abi.
Ama biz belamızı bulduk Cemal abi.
Tamam. Adam C C de yemiyor.
Stunladım.
Ben de stunladım. Jhin de vurdu. Yat aşağı.
<laughs>
Yukarıdaki cana gidiyorum.
Allah Allah sen o can al. Ben de diğerini alayım ya. Buna vuramayız zaten. Ben, ben sen alttakine git.
Kaldırıyor.
Gidebiliyorsan diyeceğim. Çok iyi. Gitmeyi deniyorum da.
Oğlum. Helal seni. Tuttum ben de. Bir daha tuttum.
Çok iyi. Patladı. Vur şimdi buna.
Çok iyi abi.
Gel şimdi gel. Gel paşa. Ne? <laughs>
Ne oldu ama bakalım.
Ultim geliyor on saniye.
Az önce şekil şukul yapıyordun.
Az bile.
Flash niye attın oğlum? Kalkmıyor ki senin eleman.
Bay bay.
Bay bay.
Sakın geri dönme. Bence dinle. Tabii ki de artıyor.
Tuttum ben onu bu arada.
Aynen. O şey olmuş ama hasar yemez olmuş. Valla sihirdar ruleti var. Gelmeyi deniyorum Cemal abi. Sektirdim. Çiçek attı.
Evet.
Çiçekten zıplayıp yukarıdaki şeyi alırsan yaşarsın.
Amına.
Ama yapamayacağım, ben gidiyorum o yüzden. Çok iyi. Sanladım ben bunu. Vur abi. Rock mu geldi lan? Ha, can azaldığı için şey olmuş.
Al ya.
Tamam.
Amına. Geldim.
<laughs> İkimiz aynı şeyi yapıyoruz ya.
Ultim dokuz.
Aa, portala gitti.
Ya aa.
Yetişecek ama. Ve işine de yaradı biliyor musun? Ultim geliyor benim ama. Haydi bismillah. Sen şöyle çık.
Hadi lan. Ay çok iyi, onu da şey yap.
O gitti. Git. Abi adam geldi ya, inat etti. Vur.
Hadi lan.
Helal be.
Helal.
Kendime helal be dedim oğlum, o derece.
Helal be.
<laughs> Direkt yapışman lazım bana vururlarken. Bana ulti attı ya bir de K'Sante. Böyle, oğlum sen ne vuruyorsun?
Ne sandın oğlum sen?
Kaç benim ulti? Geçmeye deniyorum.
Ben şey attım.
Hala deniyorum.
Bana geçirdi abi.
Çok şeyi kasıyor ya. A P kastı falan. K'Sante rahat bırakmıyor baksana.
Oo. Yediğin hasara bak.
Şeye basılırdı. Kaysa. Öbürü de bırakmıyor ki.
Bak beni itti.
Geliyorum, bu defa alacağız. Hissediyorum. Stunladım. Yattı.
Bunu aldık.
Vuruyorum. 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 Çiçek çıktı. Gidebilirsen.
İçine vurdurttuk.
Çiçeğe gidebilirsen.
Deniyorum.
Al çiçeği.
Gittim.
Kaysa doğdu. Portala ben girdim. Flash'la geleceğim. Vurdum Q'yu, düz vuruş attım.
Al onu, al onu. Eyle tuttum.
Vur. Çok iyi.
Çok iyi. E attım.
San E atamıyorum. Vuruyorum.
Bunu küçümseme, bu da vuruyor.
Vuruyorum. Evet evet. Çiçeğe vuruyorum.
Bu bize gülmüştü değil mi? Hadi şimdi bir daha gül.
<laughs>
Sıçması da azalıyor çarın. yüzde yirmi Cemal abi. Aşırı O P oldu bu bize.
Home. Keşke şu map'i artık yani.
<clears throat> Ben bu map. O da şey almış ya. Koruyucu melek. Bana ulti attı yine. Uzaklaş oradan, vuramasın abi. Geldi.
Herkes.
Zıpla attım ikisini de. Stunladım. W bastım.
Ben de stunladım. Çıkışını bir daha tuttum.
Q attım. Öldü, çok iyi. Q attım. Kalkan aldım. Stunladım. Q attım.
Gelmeye çalışıyorum.
Bir daha stun yedi Pyke'tan. Q attım, öldü, çok iyi.
Ben yetişemedim de neyse, tamam, güzel güzel güzel. Can alıyorum.
Beni aşağıya attı. Çiçek alıyorum ben de.
Tamam, sorun yok sorun yok, ben de alım.
Zıplayıp base'deki çiçeğiyle
Gelemiyorum.
yürürsün. Açıldı şey, yer açıldı.
Çok iyi.
Attım bunu.
Aaaa, amına koyayım.
Stun da yediler.
<laughs>
Videoyu beğendiyseniz like atıp abone olmayı unutmayın. Oğlum senin içer ne güzel dans ediyor lan böyle.